Elraenn kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta arkadaşlar bugün gideceğiz, taş toplayacağız, taş toplayacağız. Sonra bu surumuzu genişleteceğiz ve sonra da abi kaleler yapacağız. Kaleler, kaleler, kaleler. Niye? Çünkü arkadaşlar video fikri bulamıyorum. <laughs> Bana fikri dedim yanlışlıkla. Video fikri önerir misiniz lütfen? Yani şimdi şey falan yazmayın mesela, atıyorum. İşte Brawl Stars oyna gibi şeyler yazmayın. Çünkü benim Brawl Stars'ım yok. Eskiden vardı ama ben bilgisayardan oynadığım için ve telefonumun olmadığı için eskiden bana benim telefonum vardı ama Brawl Stars'tan dolayı birazcık fazla sinirlenmiştim. O yüzden öyle şeyler oldu. Ama o günleri unuttuk, neyse. Bugün arkadaşlar kısaca taş kıracağız. Taş kıracağız. Taş kırarken ne yapacağımızı bilmiyorum hani. Hadi taş kırı. Haydi taş kıralım. Bana benim meşalem var mı? Meşalem yok. O yüzden geri dönüyorum. Koş koş koş. Meşale lazım bana. Meşale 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 meşale. Meşalem yok. Oo abimiz. Meşalem yok, evet. Aa var. Meşalem var. Benim meşalem var. Hadi bakalım. Wow, hadi bakalım. Emelci, emelci, emelci. Lan oğlum. Buradan da yapamayan ya. Ne diyeyim ben de şimdi yani. <laughs> Evet öyle. Ya fen dersinde 6. sınıf olanlar bilir. Neymiş işte ergenlik döneminde çocuklar şeymiş işte böyle. İçine kapanıkmış. Ya da ben demir kazmayla mı kırsam ya? Tamam hadi demir kazmayla kırayım. Neymiş işte içine kapanıkmış. O yüzden işte içine kapanık oldukları için hiç böyle şeymiş falan fistan. Ya ben ergenliğe girdim. Ben hala video çekiyorum ya. İşsizim işte, işsiz. Acaba dünyanın en işsiz adamı var mıdır? Hemen araştırıyorum. Şaka şaka. Niye araştırayım abi? Ben deli miyim ya? Niye araştırayım abi? Abi. Sen balık süpürgesini gördün. Oh. Böyle aşağı doğru gidiyorum ben ama. Oğlum buraya benim hızlandırıcı bir şekilde daha iyi gitmem gerekiyor. Yani böyle vurr anlamına gitmem gerekiyor hemen. Onu nasıl yapacağım ben? <sighs> Düşür. Lan. Ha, oldu var ya.
Ve arkadaşlar yeni sınıfa gittim. Bilen bilir. Ve sınıfımda ünlü olmak istemiyorum. O yüzden şu anlık kimse benim bilmemesi gerekiyor. Bir tek kuzenim biliyor benim şey olduğumu. Ve bu arada arkadaşlar beni 231 abone yapmışsınız. Cansınız, adamsınız, kralsınız, reissiniz. Ama onu yani hemen bir çoğaltabilir miyiz? Yani ben şimdi oğlum 231 abone olmuşum. Daha ne istiyorsun lan Yusuf? Yasif. Abi ben neyim ya? Ne yapıyorum ben ya? Neyse. <laughs> Burası hep böyle gidecek herhalde. Keşke edit yapmayı öğrenebilseydim. CapCut'um olsaydı şu anda edit yapabilirdim ama CapCut'um yok. Capcut. Çat kapı gidelim. Umarım bir şey söyleyeyim mi? Manifestler nefret ederim. Hiç sevmem manifesti. Yani böyle uy manifest anlamında değil yani. Öyle şey değil. Yani dışlamıyorum yani. Dışlamak ne falan. Yani şey değil böyle. Manifest çok iğrenç vesaire vesaire falan filan öyle değil. Şöyle ki işte sevmiyorum işte yani kısaca böyle. Yani saygı duyarım. Yani ne yapıyorlarsa yapıyorlar. Yapıyorlar mı yapıyorlar yani. Ama yani sevmiyorum. Benlik değil abi. Abi hayran. Ya şükran ya habibi. Lan! Korktum mu yanında ya? Çok korktum biliyor musun? Bu bir şey söyleyeyim mi? Bu arada hala kaynak taşlarına inemedik. Şu ana kadar kaynak taşına inmemiz gerekiyor. Niye inemedik acaba? Reis şüphelendi abi. Ben birisini öveceğim zaman, övmek anlamında, öveceğim zaman şey diyorum, adamsın, cansın, kralsın. Yani teşekkür ederim. Yani teşekkür de ediyorum yani. Aha. Abi bayağı bir taş kırdık ha. Aa dizim kaşındı. Dizim kaşındı. Tamam da gidelim. Yallah suri suri suri.
Bakın arkadaşlar abi ya bak videoda da ne görüyorum biliyor musunuz? Eğer abone olmazsanız sizi vururum. Anladınız mı beni? Vururum sizi. Vurdum. Oha lan cidden vurdum. Oğlum ok nereye? Ok Backrooms'a uçtu. Oha. Çok iyi. Hı! Aldım mı aldım. Yuhuhu. Oh. 4 tane stack taş toplamışım. <clears throat> 4 tane stack evet. 4 stack. Oğlum bu kadar aşağı indik ve biz hala kaynak taşını o şey yapamadık. İlginç. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor. Arkadaşlar ıslandım ya, ne yapacağım ben şimdi, hemen burada kurulanmam lazım. Bu arada işte bir şey söyleyeceğim. Bilgisayarla oynayanlar bilir. PC'ciler. PC bu arada bilgisayar demek yani. Şimdi abi ben soğutucu var benim bilgisayarda. Şu an ben bilgisayarı kaldırdım. Şu an bilgisayar şeyle böyle sanki düşüyormuş gibi gözüküyor ama aslında düşmüyor. O yüzden çok güzel. Bakın bu da ben. Nasıl? Evet, oyuncağa benziyorum biraz ama olduğu kadarıyla artık. Başka şeylerim de var aslında. Başka karakterlerim de var. Ama onları pek önemsemiyorum kardeş. Onları pek önemsemiyorum dediğim yani. Şöyle. Onlar bana göre şey değil. Yani mesela hayır hayır. Tabi bayağıdır şey oynadığım için, sunucu oynadığım için burada patladığını unuttum. Çünkü arkadaşlar benim oynadığım sunucuda şöyle bir şey var. Mesela şey yapıyorsun. Mesela nasıl diyeyim? Mesela işte mesela yani. Hatta ben şey söyleyeyim, ben geliştirmesem şey yapsam direkt. Bir dakika ben şuradaki suyu bir kapatabilir miyiz abi? Tam Şampiyonlar Ligi. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Hadi bakalım. Direkt şuraya kalemsi bir şey mi yapsam ya? Güzel olabilir. Tamam. Direkt buraya yapabiliriz o zaman. Normal merdivenim var mı? Merdiven, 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 merdiven. Yok. Ha. Gözlem! Gözlem evi. Clash. Neydi lan? Clash of Clans mıydı? Heh. Clash of Clans'taki gözlem evi. Ben bir aralar şey falan oynuyordum. Clash Royale falan filan oynuyordum. Ama artık oynamıyorum. Çünkü telefonum yok. Evet.
Tam tuttu, bir şey söyleyeyim mi? Tam tuttu cidden ha. Cidden tam tuttuysa var ya. Oha lan, cidden tam tuttu. Oha! Tam tuttu dediğim ben yani, bakın. Tam tutmamış ya. Üzüldüm. Tam tutmamış. Ne yapıyorsun mesela? Hihiha. Şöyle bir yer yaptım abicim. Kime güvenecek, herkes hain. Abi şimdi bak şöyle bir şey yapmak istiyorum ben. Wow, ne yapıyor? Oha lan, nasıl yaptın? Bana abi çit lazım. Çit çit. Çit. Çit nasıldı? Şöyle inşallah şöyledir. 2 4 ay 3 4 5 6 7 8 Pıt. Hadi. Vay işte bu. Bam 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 bam. Bir aralar ben Diriliş Ertuğrul izliyordum bayağı. Sonra bıraktım. İyi. Diriliş Ertuğrul candır aga. Böyle böyle söylüyordum işte. Şimdi hesaplama yapmam gerekiyor benim. Şuna şuraya atla. Ay benim kovam var zaten. Enerji yapabilirdim. Ama yapmadım. Ben de bilmiyorum niye yapmadım. Şuradan taş alalım. Ben buradan şimdi yukarı nasıl çıkıyorum? Uf! Ne yaptım ben ya? Şunu da kır. Çık. Oldu be ya. Şimdik. Benim bir daha mı yukarı çıkmam gerekiyor şimdi? Pıt. Pıt. Su sesi. Dulop. Dulop. What? Neyse. Sakinim. Hayır! Delireceğim!
Hadi olacak. Atladım. Evet. Wow! Yaptım. Vallahi yaptım. Bunu ben başardım. Arkamda kimse yoktu. Sadece yalnız başımaydım. Ve bunu ben yaptım. Ben başardım. Pıt. Oha, cidden 64 oldu. Çok iyi. GG. Hayır. Neyse bir şey yok. Yok yok, bir şey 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 yok. Abi gözetleme evi yaptım. Daha ne yapayım yani? Şuna baksana da şöyle. Yünlerim de var. Yünlerle bayrak da yaparım. Türk bayrağında yaşasın ırkımız. Abi. Bütün hepsi de aşağı düştü ya. Şimdi bana taştan merdiven lazım. Merdivenler çünkü bir şeyini işte büyüteceğim. Anladınız değil mi? Buraya kadar anladın mı? Lan! Lan! Heh. Oldu şimdi adam oldu. 2 3 4. İyi. Gitti gitti. Ben şimdi buradan yukarı doğru çıkacağım. Kumlarla hem de. Kumlarla. Buradan oraya atlayamam. O yüzden bu sefer de şunlarla. Şimdi buraya o kadar fazla taş yetemez. O yüzden yarısını da şu şeylerle yapacağım işte. Tamam. Ay, oy ninem. Huh. Hadi. Hayır, bir tane lazım. Hayır. Emerci, emerci, emerci geliyor. Oh! 3 2 1 GG. Sadece ama sadece bir tane taş. Ya pardon, bir tane merdiven. Bu kadar ya. Bu kadar abi yani. Şimdi bir tane de duvar. Hayır, bir tane değil, bayağı bir duvar.
Şimdi bana yün lazım. Yün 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 yün. Oo, 9 tane. Şimdi bana kırmızı boya lazım. Senden kırmızı boya yapılıyor muydu kral? Yapılmıyor. O zaman sen yürü git. Hadi bay bay. Bana kırmızı boya lazım. Kırmızı boyam yok. Ben yoruldum hayat gelme üstüme. Birazcık kötü söylemiş olabilirim. Ama yine de iyi ilerledim. Bir sarı olsun. Hep sarı şey var farkındaysanız. Hep sarı boya var. Niye hep sarı? Bir dakika lan, sarıyla hangi rengi karıştırdığımızda kırmızı oluyor? Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Benim en sevdiğim renk sarı. Yani benim en sevdiğim renk sarı olduğu için şu an çok gurur duyuyorum kendimle. Bu ödülü bana layık gördüğünüz için. Oğlum düşünsenize lan, bir gün var ya, dünya YouTuber'ını alıyormuşum. Çok iyi olurdu ha. Ah çocuklar, benim zamanımda sizin gibi böyle YouTuber'lar mı vardı? Benim zamanımda hep Enes Batur vardı. Ben hep Enes Batur bakıyordum. Bir ara habere çıktı. Umurumda mıydı? Hayır. O yüzden hala izledim. Bayağı izledim. Bayağı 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 izledim. Sonra ne oldu? Sonra kanalı kapattı. I am Yusuf T. Ya. Şimdi şöyle bir tane daha. Hayır, sen değil. Ama sen de olacaksın. Evet, ben bunu böyle yaptım. Altına nasıl sarı koyacağım? Oo, koydum mu? Bayrağımızı diktiğimize göre yağmacılar bayrağını o da. Hayır! Lan bu niye burada doğdu? Senin şurada doğman gerekiyordu. Karpuz gitti, hayır. Olamaz. Ne yapacağım ben şimdi?
Hihihi. Bakalım dışarıdan. Aa, dışarıda düşmanlarımız var. Dın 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 dın. Ya. Adam ol. Oğlum güzel gözüküyor lan. Oha. Ben böyle beklemiyordum yani. Daha iyi, daha güzel bekliyordum yani. Hadi. Hadi kıracağım. Yuhu. Bakalım. Abi güzel oldu lan. O zaman bundan sonra yağmacılar bayrağı kalkıyor. Hayır kalkmıyor. Çünkü güzeller. Şimdi bütün eşyalarımı artık şuraya koymam gerekiyor çünkü çok kötü. Envantere bak. Hadi git. Oha, 41 tane et ne? 41 tane etim varsa ben koyarım abi. Önemli aga. Dale don dale. Tamam. Keçi boynumuzu oraya koyduğumuza göre. Ay bayrak güzel oldu lan. Kendi adımı kendim fethediyorum. Dın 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 dın. Kaldıralım şunları. Siz gidin ulan buradan. Bundan sonra burası Elraenn İmparatorluğu. Hadi bakalım. Dın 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 bararam bam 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 dum. Dım dırırım dam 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 dırırım dam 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 dam. Buradan aşağı atlıyorum. Tamam. Ben buradan çünkü yukarı çıkacağım acı. Şimdi bunu al, buraya gel. <gasps> Burada da şeyler var ama ben nasıl yapacağım? Bir şey yaptım ama. Bu bayrağı indirin. Dın dın dın. Ya ben niye kendi kendime rolleniyorum oğlum? Ha ha ha. Atlıyorum. Ya Allahu Ekber. GG. GG. Şimdi abi yukarı çıkacağım. Şu yağmacılar bayrağını da asacağım. Çünkü barış içinde yaşayacağız lan yağmacılarla. Ama yağmacılar ikide beni öldürmeye çalıştıklarından dolayı onları <gasps> Çok kötü kehanet. Adam ol. Oğlum bu ne lan? Burası çok boş. Burası çok boş. Çaresizlik. Çaresizim. Çaresiz. Bir gün geri dönmeden insafsızca der geçer. Ya kısaca çaresizim. Kısaca çaresizim. <gasps> Lan daha 2 dakika olmadı lan. Hayırdır? Dın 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 dın. Oğlum ne oluyor, ne oluyor? Dur, dur. Dur bakayım. Abisi. Gel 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 gel. 2 dakika olmadı lan daha. Nereye fethediyorsunuz siz he? Burası benim mahalle oğlum. Adam olacağınız. Bir daha görmeyeyim sizi buralarda. Al şu kötü kehaneti de ben gider. Şuna baksana ne yapmışlar buraya. 4 tane şeyim oldu. Oh, yemeğimizi de yedik. Birazcık vurdular ama. Buraya kimse fethedemez. At abi şunu şuraya. İlla inas bunları böyle asacağım buraya. Hatta bir dakika lan, böyle kötü oldu. Yani sen gel. Bir daha yağmacılar gelir zaten. Diğerini de oraya asarız. Abi güzel oldu. O zaman videoyu izlediğiniz için çok çok takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız bu like yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bay bay.